Geri git. Geri gidemem ki. Ölüme gidiyorum şu an, belli oldu. Ya bu televizyon adamın başına dert olacak. Ya şu köşede böyle dururdum var ya şu an. Böyle dururdum. Hatta şu an bile iyi geliyor öyle durmak. Ya ben ne güzel başlamıştım. Modum çok yüksekti. Aha, kağıt var. Ge- Gardırobun arkasına saklan, bana güven geliyor. Hay ha. Hide behind the wardrobe nasıl? Geliyor oğlum. Geri zekalı. Burada yer var. Lan o çocuk mu acaba bize yardım eden? Sırt çantam, sırt çantam. Aha. İyi var. Aç. Lan manyak mısın sen? Böyle miydi burası? Ben küçücük bir yer sandım. Oğlum adamın stili mükemmel. Ya stil mi denir buna? Oo! Baksana şuna. Ne yapayım ben bunu? Ya ıı! Üzgünüm, o burada. O burada kim? Kim? Hmm, bakamayacağım. Bak. Oğlum bu... Of, sıçtık. Çok gerildim. Çıksak buradan. Ne oluyor? <laughs> Çok garip ya. Gece daha mı çok korkuyorum acaba? Şu an çok geç bir saatte. Saat kaç bak göster. Şu an saat saat iki yirmi bir. <laughs> Tamam, ne istiyorsun benden? Söyle, ne istiyorsun? Kanka ne istiyorsun? Ben mi geçeceğim onun yerine? Devam edecek. Ne edecek daha devam? Ne?